Şimdi İbn-i Gannam'ın Tarihi Necd'inde naklettiği üzere Riyad ehline yazmış olduğu bir mektupta Muhammed bin Abdülvehhab şu ifadeleri kullanıyor. Ve ene uhbirukum an nefsi, ben size kendimden haber veriyorum diyor. Vallahi lezî la ilahe illahu lekad talebtul ilm. Yani kendisinden başka hiçbir ilah olmayan Allah'a yemin olsun ki ben ilim talep ettim diyor. Ve a'takade men arafeni enne li ma'rifeten. Ve beni tanıyan insanlar da bende bir marifet, bir yetenek, bir bilgi olduğunu gördüler, inandılar. Ve ene zâlikel vakt la a'rifu ma'na la ilahe illallah. Ben o zamanlar diyor la ilahe illallah'ın manasını bilmiyordum. Ve la a'rifu dinel İslami kable hadel hayrillezî mennallahu teala bihi. Allah Teala'nın bana ihsan etmiş olduğu bu nimetten önce ben İslam dinini de bilmiyordum diyor. Ve kezalike meşayihi ma minhum raculun arafe zalik. Ve meşayihimden, hocalarımdan da bunun manasını bilen yoktu diyor. Femen za'ame min ulemâ'il arid ennehu arafe ma'na la ilahe illallah ve ma'nel İslami kable hadel vakt. Bu vakitten önce, yani bizatihi kendisinin zuhur edip ortaya çıkmasından önce daha önceki alimlerden veya işte zamanın alimlerinden kim la ilahe illallah'ın manasını bildiğini iddia ediyorsa diyor. Ev za'ame an meşayihihi enne ahaden arafe zalik veyahut da onun hocaları daha önceki üstadlara gidecek olursak onların böyle bir şeyin la ilahe illallah'ın manasını bildiğini iddia edecek olursa fakat kezebe veftara ve lebbese alen nasi ve medaha nefsehu bima leyse fih. İftira etmiş olur, yalan konuşmuş olur, insanlara batılı hak diye göstermiş olur ve kendisinde olmayan bir şeyle de bizatihi kendini methetmiş olur diyor.